Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mixcoll kanalımıza hoş geldiniz. Size bugün Discord'umuzu ve kanalımızı tanıtacağız. Ve bir de çekimimiz var. Kaos Roleplay. Bugün ilk reklam çekimini biz yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size Nesil Dünyam'ı tanıtalım. Burası bizim kendi Discord kanalımız ve tüm YouTube yerlerimizde de paylaşımlarımızda da kanalımızı atacağız. Takip etmeyi ve Discord kanalımıza katılmayı sakın unutma. Evet arkadaşlar, şimdi Kaos Roleplay'a geçiş yapıyoruz. Sunucu sahiplerini tanıyalım. Jayka, Co-founder'ı Gattar, Developer'ı Adoxi. Evet arkadaşlar, Permistek Odası, Donet hakkında genel sohbeti, kaos etkinlikleri ve devamı her zamanki gibi yeni gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçelim. Hepiniz Kaos M T'ya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, araçları dizmişler arkadaşlar, sağ olsunlar. Evet, şimdi başlayabiliriz. Evet Adoxi Bey, oyunumuz nedir ve amacı nedir? Bir anlatabilir misiniz bize?
Anlatayım. Meta platformunda geçen bir Kaos Roleplay.
Evet, dinliyoruz.
Bu arkadaki arabalarımız çekiliş hepsi. Polis aracı harici galiba.
Evet, bu üç aracımız çekiliş aracıdır arkadaşlar. Ne yazık bu araçlara sahip olabiliyorlar? YouTube kanalından mı gelmeleri gerekiyor, yoksa sadece oyun içerisinde Discord'unuzdan çekiliş mi yapıyorsunuz?
YouTube kanalından gelip e, size şu an ayarlanan YouTube kanalından gelip e, çekiliş yapıyoruz.
Köpek çekilişimiz de var herhalde.
E, bir kişiye de köpek skin çekilişimiz olsun.
Vay, güzel.
Pardon.
Arabalar harbiden arkadaşlar çok güzel. Görüşe gör.
Hepsi güzel basıyor. İstiyorsan dene.
Yok, önce bir tanıtımımızı yapalım. Araçlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Markaları, modelleri de yazıyor. Çakalları da koymuşlar tabi bu sırada.
Şu an yapım aşamasında olan Tesla otonom sürüş modu var.
Evet.
Şu an yapım aşamasında ama.
Anladım. Peki araçları nereden alıyorlar Can Bey?
Galeri araçlarını siteden, e, donate araçlarını slash market marketten.
Onu da siteye taşıyamıyor musunuz? Yoksa sadece
E, yakın zamanda taşıyacağız zaten.
ha, siz sen, yani anladığımız konuda siz komple her şeyi site üzerinden yöneteceksiniz.
Ayarlanıyor şu an. Aynen doğrudur.
Evet, şimdi isterseniz sistemlerimize geçelim arkadaşlar. Sistemlerimizde ne?
İstiyorsan önce slash market tanıt. Veya bir şey var.
Tabii önce slash market'e tanıtalım. Evet arkadaşlar, T'ye basıyoruz, slash yapıyoruz, market yazıyoruz. Enter'ı tıklıyoruz.
Sana bakiyen var mı senin şu an?
Bakiyem var.
Tamam. Önce bir market kapat, sana bir araba vereyim. Onu bir dene. Nasıl motor çalışmıyor? Git kar.
Her yerde gördüğünüz gibi çakal.
Şu araca biner misin?
Vay. Bu araba San Andreas arabası resmen.
Çok modlu araba yok. F P S kaybolma. Motor çalıştır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sol üst köşede aracın markası, modeli, fiyatı, vergisi, her şeyi yazmakta.
Zırh durumu, kilit seviyesi, bir de neon durum falan gözüküyor. Klasik yani.
Aracı çalıştırmaya çalışıyoruz şu an. Çalıştırdık.
E şimdi marketten bir de araç çalıştırma hızı alsana. Ha, alır mısın?
Ne alayım?
Hızlı araç çalıştırma, hızlı motor çalıştır.
Hız, ne? Özel plaka, skin, pet kullanım.
Hızlı molo, e, motor çalıştırma.
Evet alalım.
Konuşmayı unuttum.
Aldım. Evet aldım. on T L karşılığında aldım.
Şimdi dört beş saniye derken, yani daha erken çalıştırıyorsun motoru.
Hmm, bak güzelmiş o. Evet arkadaşlar, şehri dolanıyoruz şu an.
Markette V I P aldığında oyundan çıktığın gibi süresi e, frizleniyor.
Yani bitiyor mu? Yani süresi bitiyor mu?
Yok hayır. Süresi kilitleniyor.
Ha.
Oyuna geri girdiğinde e, aktif oluyor.
Evet, buralarda gördüğümüz şekilde evlerin hepsini açmış gibi duruyorsunuz siz. Şunu şurada bir deneyelim.
Parayla satıyoruz. İstiyorsan gel al birini.
Para var sende.
Evet, araçtan indim. Koşuyorum.
yüz kırk bine buraya al mesela. Köpek çekil lan.
Yok, almama gerek yok. Hani oyuncuların şeyini yapmamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz kırk bine bu evi sahibi olabiliyoruz. Sahibi yok şu an. Hiçbir yerin sahibi yok değil mi? Mesela sistemlere geçelim.
Evet.
Sistemlere geçelim. F bire basıyoruz.
O zaman ben çekeyim sana.
Çekebilirsiniz. <coughs>
Saniye. Şu an girme. Ee, bir optimasyon yapılıyor buraya da.
Anladım. Evet.
Ee, şimdi slash tek bilgisayar yazar mısın? Şöyle bilgisayar.
Slash tek bilgisayar.
Ya bu sebepten dolayı mesela atıyorum başka I P'den, serial'dan hesabına girebiliyorsun. Ama bunu yazarsan giremiyorsun. Yani hesabın full derece e, güvende oluyor her türlü.
Vay, güzelmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek bilgisayar yazarak hesabım güvenceye alınmış. Burası ne oluyor bakalım.
E, ben sizi çekeyim istiyorsanız.
Var. Çekebilirsiniz beni.
Tamamdır. Pardon. Gelin buraya.
Arkanızdan tabii.
Burada karakter karakter ayarlama.
F'ye basarak buraya gidelim.
Bizim sunucuda bir de bir FiveM karakteri var, bir de low poly skinler var.
Evet.
Low poly skinleri buradan alıyorlar.
M'ye basarak karaktere sol tıklıyoruz.
FiveM karakteri şuradan gidiyor.
Gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Şunu seçelim mesela. Satın alıyoruz. Hemen zaten üstünde.
Mesela böyle kıyafetler buradan alıyorlar.
Evet.
Sana ben ses skin biri vereyim. Yani buradan da FiveM karakter.
Vay, bak bu güzelmiş işte.
Yani istediğin kadar istediğin kıyafeti giy. Atıyorum Baron önüne gideceksin.
Mesela sen burada kaldın.
Low poly skin giy.
Üst giyin.
İstediğin gibi.
Mesela üst giyelim. Kıyafet iki. üç. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar FiveM karakteri harbiden değişik bir şey getirmişler.
Ya klasik oldu artık bu FiveM Custom V iki, V bir falan.
Mavi. Üstte giyelim.
Belirli bir ücretle kendine özel skin ekletebiliyor FiveM karaktere.
Altı.
Üst, pantolon.
Evet. Güzelmiş. Mavi yapalım. Onayla dediğimde direkt onaylıyor değil mi? Ay bakın işte gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet. Devam edebiliriz.
Şimdi e, telefonu var mı? Telefon.
I'ya basarak telefonumuz, çantamıza bakıyoruz. Telefonum yok, saatim var.
Gelin biz M I G S gösterelim hemen alalım.
Telefon var. Karakterlerim dört tane varmış. Vay.
Her inventory'den çıkarken enter basmak zorundayız.
Anladım. Yani F tuşuna basmak zorundayız. He yani. Arkadaşlar oyun bende böyle oluyor.
Çekeyim hemen. Dur ben seni çekeyim.
Tabii gördüğünüz gibi güzel bir bölge yapmışlar.
Gel.
Arkanızdaki sesleri kısabilir miyim lütfen?
Efendim?
Arkanızda sesler bayağı bir var.
Tamamdır, hemen kısıyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Arkadaşlar buraya gelerek aracınızda yakıt al yazarak yakıt alabiliyorsunuz. Sade ve güzel olmuş. Buradaki bölgelere bakalım. Market sahibi yok. yüz elli bin T L'ye veriyor. Peki buradaki
Yani şu anlık satmıyoruz da buraya satmayı düşünüyoruz.
oyuncular bunları aldıktan sonra buraları kendileri mi işletiyor?
Evet.
Mesela markete
Ee, mesela ortadaki markete girin. Ben göstereyim size.
yani burayı almak isteyen nasıl satın alıyor mesela?
Size. Ee, şu anlık Discord'a gelerek ticket açıyor, öyle alıyor.
Ha, normal sahibi olmak istesek nasıl oluyor?
Ama e, sunucuda emlaklar olacak. Emlaklardan alacaklar.
Mesela sol tıklayalım. Konuş diyelim N P C'ye.
Şu an bak bu N P C'yi size verdim.
Cep telefonu, tel.
Orada iletişim bilgileri var. Görüyor musunuz?
Evet, iletişim bilgilerine geldim. Merhaba. Telefon sahibi.
Mesela buradan iş başvurusu yapabiliyorsunuz.
Vay, güzelmiş. Yani bunları da ilk defa görmüş gibiyiz, gibiyiz arkadaşlar. Çıkabiliriz buradan da.
Şimdi hudumuz var. F beşin hudumuz gelecek daha. Yani bayağı bir hud gelecek.
Anladım. Evet, şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde bakabilirsiniz.
Yani sunucuda şu an her şey sıfırdan yapılıyor.
Vay. Tüm evler herhalde açık bu şekilde, değil mi?
Evet, aynen.
Bakın üstte kamera sistemiyle izlenmekte. Her yere bir şeyler koymuşlar. Güzel. Bizi P D'ye falan çekebiliyor musunuz? Aa bak burası.
Şimdi sana ben bir e, belediye çekeyim.
Burası da güzelmiş gördüğünüz gibi.
Burada belediye var vergi ödemek için.
Bakın arkadaşlar. Slash vergi öde var. M vergi öde var. Slash. Zaten buraya geldiğinizde zaten çoğunuz anlarsınız. Tahminimce. Karakterlere peki N P C'lere ama.
Şimdi buradaki e, kadın karakterden kimlik alabiliyorsun.
Hmm. Bakalım. Konuş diyelim. Kimlik kartı talebi. Envanterinde kartım var diyor. Kimlik kartın envanterinde.
Yeni kart verdi bak. E, ben ben de aldım. beş tane aldım ben. Hatta test için.
Kimlik. O evet.
Diğerinden anahtar çıkartabiliyorsun.
Anahtar kopyalama mı?
Evet, anahtar kopyalama.
Vay güzelmiş. Yani aracımızın anahtarını kaybettim. Buradan gelip kopyalayabiliyoruz arkadaşlar.
Bu tek e, ev, gar, e, araç değil. İş yeri, ev, garaj, elevatör. Hepsi.
Bu içeride de bir N P C'miz var. Herhalde içeri giremiyoruz. Yok aslında.
Buraya yemekhane şu an ayarlanıyor.
Ha, anladım. Üst katı var bu şekilde. Gördüğünüz gibi yukarıya doğru tırmanıyoruz.
Sana istiyorsan ben e, köpek skinlerini göstereyim.
Vay. Otoparka geldik. Otoparkı güzelmiş. Gördüğünüz şekilde. Ama çıkışı da, ha, çıkışları da varmış ileride. Çıkış, giriş.
Bir dakika bekleyebilir misiniz?
Bekledim. Emekliye döndüm. Evet, köpek skinlerini arkadaşlar.
Böyle kedi, köpek, kedi skinlerimiz var.
Evet, gördüğünüz şekilde kedi, polis, güzel tabii. Buraya M İ T istihbarat getirmişsiniz. Yazı
Aynen. Polis özel harekat da var.
polis özel harekat, özel harekat, M İ T istihbarat, teşkilat. Bunları gezelim şimdi. Adox.
Ben size bir şeye götüreyim. Adı neydi onun? Ee, unuttum. E, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götüreyim.
Tabii hemen gideriz. Aha kayboldu.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Burada ufak bir F P S düşebilir çünkü polis arabaları modlu.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hazır polis arabaları dahil hazır. Resmen motorları, çekicileri, her şey zırhlı ve hazır şekilde bekliyor.
Bir saniye, araçlar yenileniyor otomatik restartla.
Evet bakın araçlar otomatik olarak tanıyor.
Ya polislere emniyet müdürüne Lamborghini de verdik.
Vay güzel. Araçlar kaç saniye sonra geliyor?
beş saniye sonra geliyordu galiba, dışarıya geldi. Bakalım istersen.
Araçların çıkış yeri şurası.
Araç harici çıkamıyor.
Aynen.
O arabalarda çok göstermeye gerek yok. Birazdan gelir. F P S düşmesin diye.
Evet arkadaşlar, devam göstereceğim.
Çok meslek tanıtmayacağız. İstiyorsan bir mesleği çekeyim sana.
Olur.
Balıkçılık.
Mesleğe çekebilirsin beni. Yukarıda bir köpek dolanıyor. Gördüğünüz gibi.
Çok meslek tanıtmayı sevmiyoruz. O yüzden bir meslek tanıtacağız.
Evet. Tanıtabiliriz. Ya bu zaten e, slash balık yakal yardım yazıyor gördüğünüz gibi.
Mesela slash balık durum, e, slash yemal, balık sat.
Evet.
O tarz.
Şuradaki neymiş onu merak ettim. Oraya gidiyorum şu an. Albayrak Kumarhane. Girelim. Evet arkadaşlar. Bakalım.
Sunucuda, sunucumuzda böyle kumarhaneler var. Şimdi Sweet Bonanza geliyor. Blackjack falan geliyor.
Anladım.
Lan ne oluyor amına? Oo.
Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi
Bir şey yok.
sahile kumarhane konmuş. Sahildeki kumarhane güzel. Buranın sahili.
Buraya içerine daha Sweet Bonanza falan gelecek.
Evet, şimdi devam edelim. Başka bir meslekleriniz var mı acaba hocam? Burada oltalarımız var gördüğünüz gibi.
F on biri gösterin istiyorsanız.
Olur, çekebilirsiniz.
F on bire basarak bakabilirsiniz.
F on birimize bastık. Evet arkadaşlar, F on bir gördüğünüz gibi bu şekilde. Kemerburgaz, Çatalca, Dört Levent, Kağıthane, Esenler, Sancaktepe, Bayrampaşa. Tabi Sancaktepe Avrupa yakasında olmadığı için oraya almışlar. Atatürk Havalimanı, Rumeli Hisarı, Küçükçekmece, Bu şekilde.
Hepsi Türkiye'de olan yerler.
Türkiye değil de İstanbul'da olan bölgeler bunların çoğu.
Evet, kısaca öyle.
Benzinlik buradaymış. Balık tutma yeri, biz buradayız zaten. Bakın meslekler burada. Çöpçülük mesleği, otobüs mesleği, çimento mesleği, illegal taşımacılık mesleği, kamyon mesleği, ne? İçki neyse onu mesleği, tır şoförlüğü, sigara mesleği. Bunu da söyleyeyim, sıkıntı yok. İçki kaçak,
E bir de slash meslek yazabilir misin?
çim biçme mesleği varmış. Başka bakalım.
Slash meslek yazdın mı?
Her şeyi şehir içine sığdırmışlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mesela araç modifiye yeri var burada. Görüyorsunuz. Aracınızı orada modifiye yapabilirsiniz.
Modifiye yeri şu an ayarlanıyor yani, kısaca öyle diyeyim.
Bakkal var. Hastane burada. T slash
Paintball'a girin.
pa int bal iki L ile tıkladık. Bilet al.
Ve silah seç. Üç tane silah seç. En üstteki arenayı seç.
Aranaya mı girelim? Bilet alalım. Bilet mi alalım?
Arenaya girin. Şu an bilet alım yapılı, yapılıyor.
Aranaya seçtik. En üstteki ne seçtik? Biletin yok diyor.
O zaman bir tane bilet e, bilet ala gel. Bir tane yaz.
Alalım
Öyle şey yap işte. Onayla da.
diyelim. Kaç adet bilet isterseniz diyor mesela. beş diyelim. iki yüz elli milyon olması lazım diyor. bir diyelim biz bari buna.
Bir deyin ya. Fiyatı ayarlanacak zaten onların.
Onayla diyelim. Almadı. Karakterimiz oturdu tabi burada. Ha, aldım biletimi. Tamam.
En üstteki arena.
Arena diyoruz. Tom rest dedik ve geldik. Neymiş? Öldürme ödülü süresi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Mesela şöyle bir şey yapacağız. Silahlar kafaya tek atacak.
şu an karakterimi vuruyorum ama kendimi yok.
Bir chat box'a bakar mısın? Mesela bana vurduğunu. Yeni oyunculara hasar veremezsin. Dördü tamamlarsanız oyundan atılacaksınız.
Aynen. Galeri sistemimiz yok. Arabaları web site üzerinden alıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar ediyorum.
Aynen.
Galeri sistemi
Yakın zamanda direkt e, slash marketi şeye taşıyacağız.
Slash Market siteye taşınacak arkadaşlar.
Yani siteye.
Yani tüm işlemi göster istiyorsan F bir, F iki.
F bire basıyoruz böyle. Bir şey gelmedi F birden.
Geç geliyor biraz. Onun timer'ı ayarlanacak.
Aynen F birimiz de güzelmiş. F ikiye basıyoruz. Kaos Roleplay gördüğünüz gibi. Tekrar F ikiye basıyoruz. F üçe basıyoruz. F dördümüz. F ikiye basıyoruz. F beş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Araçta iyisine işte. Evet, göz ayarı. F sekize basıyoruz. F dokuzumuz, F on, F on bir dediğimiz gibi F on iki. Gördüğünüz gibi silah onayı yok. Uyuşturucu
E, şu an e, yeni olarak bir sistem daha geliştiriyoruz. Tapu sistemi. Expert sistem falan.
F'ye basıyoruz tekrardan arkadaşlar. Bu şekilde geliyoruz. M'ye basarak konuş diyoruz.
Slash S ruhsat.
Slash S ruhsat üstte yazıyor görüyorsunuz. Şu an ruhsat almamıza gerek yok. Karakterlerin özelleştirilmesi. Dışarı çıkalım. Sahili falan gösterelim.
Tamamdır. E, daha mapler ayarlarını istiyorsan sen göster. Sahili falan. Alabilir.
Arkadaşlar sahil sade ve güzel bir şekilde.
Bunker.
Buraya güzel bir mekan getirebilirsiniz aslında. Sahile.
O mapler yapılıyor dediğim gibi. Sunucuda e, oyuncularımız benzinli kalabiliyor.
Ha, bak burada da benzinlik istasyonu, benzin istasyonu var sahilde. Bakalım burada ne varmış. Aha.
Mesela bro e, küs kapan petrol.
Aynen, hiç kapan petrol.
E, zaten Discord'umuza gelerek videoyu izleyebilirler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz iş yerini satın almak ister misiniz yazıyor.
Sistemin videosunu.
Hayır diyoruz.
Az önce size söylediğim sistem.
Ziyaret edelim dedik. Gördüğünüz gibi.
E, mouse'un e, sağ tıkıyla bir elini gezdirebilir misin?
Evet böyle.
F beş'deki el şey, gösterme şeyi.
Evet, gördüğünüz gibi şurada bir şey var işte gördüğünüz gibi.
Şuradan. Şuradan abone olabilirler. Şuradan da beğeni.
Şuradan abone oluyorsunuz. Yukarıdan aşağıdan da beğeni yapıyorsunuz. Yorum yapmayı tabii unutmuyorsunuz arkadaşlar. Herhalde bitti çekimimiz.
Bitti bitti. Daha çok sistem var da tanıtamadık. <laughs> Yapım aşamasında hepsi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sunucumuz bu şekilde. Tüm oyuncular
Mixcoll Bey, o zaman bu videodan sonra bir sunucu açınca rol videosu gelir mi?
gelir tabii ki de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi geçelim Discord kanalı. Kolun Discord kanalıdır. Buradan bizleri takip edebilirsiniz ve buralardan bize ulaşabilirsiniz. Topluluk sahibi Kerim, yardımcısı Muhammed, topluluk sahibi yardımcısı tekrardan Mert, Manager Can. Buradan Can ve Kerim'den ulaşabilirsiniz her türlü. İşte burada onay.
Kaos Roleplay hakkında bilgi vereyim istiyorsanız.
Evet, burada e, onay.
Sunucu Medium Türkiye'de geçiyor, İstanbul'da.
Evet.
Böyle. Zaten e, donate silah kısmına bakarsan silah fiyatlarını ucuz tuttuk.
Ya medium karışık mı yoksa sadece medium mu?
Ya medium ortası. Direkt medium plus diyelim biz ona.
Aynen, bak o şekildeki sunucuların genelde çoğu tutum, tutumludur.
Bazı şeyler çok ucuz, bazı bazı şeyler çok pahalı. Yani öyle yüz milyon falan dönmüyor. Max on on beş milyon dönüyor sunucuda.
Evet arkadaşlar. Duydunuz siz de arkadaşlar. Ve bu şekilde duyurulara bakalım. Duyurularımızda da bunlar geçermektedir. Burada yarışmalar olur. Her türlü de yarış yapılır. M T A yarışmacıları kanalımız aktiftir. Gördüğünüz gibi yirmi yedi yirmi yediye Nesus'la Verax. Diğeri rakip aranıyor. altmış yedi altmış bir.